Sorulardan birisi de koruyucu esmalarımız var. Bizim Hacı Mustafa Hayri babamızın talim buyurduğu bize gelen, yani bende olan 30 esma var. Ben bu esmaları Hacı Harun Efendi'den öğrendim. Ondan önce de daha önce de çekiyordum bir kısmını. Yine başka bir dervişten almıştık. Şimdi bu esmalardan isteyen kişilere ben vereceğim. Bize gelen şekilde Hacı Mustafa Hayri Baba Hazretlerinden Kaddesallahu sirruhu beşer beşer okuyoruz bu esmaları. Ya faal, ya mani, ya nafi, ya dafi, ya selam, Celle Celaluhu. Bu şekilde 5 tane peş peşe okuyup sonra peşine Celle Celaluhu diyoruz. Diyelim bir tesbih bitirebiliriz bunu. Sıkıntı yok. İstediğimiz kadar. Bundan başka Ya Settar, Ya Rakip, Ya Mucib, Ya Hafiz, Ya Vekil, Ya Hadi, Ya Kafi, Ya Şafi, Ya Mümin, Ya Müheymin. Bu şekilde yani 30 esmadır bunlar. Bunları bu esmaları çekmek isteyen kardeşler bana ulaşsınlar, bu esmaları okusunlar. Birini hazmetip, yani bir beşliği hazmettikten sonra diğer bir beşliği böyle böyle verebiliriz. Esmaları, bu koruyucu esmaları okuyabilirler. Ve hatta bu 30 esmanın hepsini çeken varsa, bu videolarımızı seyreden eski ihvan kardeşlerimiz var. Hatta <clears throat> Hacı Mustafa Hayri Baba'nın vekillerinden alan, ders alan kişiler de seyrediyor. Onlar da belki 30 esmanın birini de çeken, hepsini birden çekenler vardır. Burada şöyle de yapabilirsiniz. Bu bizim söylediğimiz 30 esmadan bir tanesini, yani hepsini okuyacak ama bir tanesini seçip o esmayı devamlı da zikredebilir. Yani diyelim Ya Selam, Ya Selam, Ya Selam bu 30 esmanın içinde vardır. Veyahut Ya Baki, Ya Baki, Ya Baki, Ya Baki. Veyahut Ya Hafiz, Ya Hafiz, Ya Hafiz, Ya Hafiz. Bu şekilde bunlar bizim esmalarımızın içerisindedir. Bu 30 esmamızın içerisinde. Veyahut da Ya Ahir, Ya Ahir, Ya Ahir, Ya Zahir, Ya Zahir. Bir esmayı seçip onu da devamlı okuyabilir. Bu da güzel olur. Bu da o esmanın kuvveti onda tecelli eder Allah-u Zülcelal Hazretleri'nin izniyle. Bu da güzel olur. Ama bu esmaları çekecek. Ondan sonra bir tanesine devam edecek. Hepsini okuyacak ama yani. Ve bu esmalar, koruyucu esmalar ders değildir kardeşler. Yani bunu dersimize dahil etmeyeceğiz. Bizim dersimiz bellidir işte. Okuyoruz. Estağfurullah, elhamdülillah. Ondan sonra selavat-ı şerif, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. La ilahe illallah, Allah, Allah, Allah. Sonra İhlas-ı Şerif, Bismillahirrahmanirrahim. Kul Allahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Dersimiz budur, unutmayalım. Bu dersimize hiçbir şey katmayacağız. Bunları işte Hangi sayıda okuyorsak o sayıda okumaya devam edeceğiz. Ama dersimizi bitirdik. Göndereceğimiz yerlere göndereceğimiz Fatiha-i İhlas-ı Şerifleri gönderdik. Ondan sonra alırız elimize tesbihi. Alırız. Bir tesbih okuruz diyelim. Ya 33'te okuruz. Ya faal, ya mani, ya naf, ya dafi, ya selam Celle Celaluhu. Ya faal, ya mani, ya naf, ya dafi, ya selam Celle Celaluhu. Bu şekilde. Veya ya baki, ya vel, ya ahir, ya zahir, ya batın Celle Celaluhu. Ya hafiz, ya seri, ya şedid, ya müzilli, ya muntekim Celle Celaluhu. Bu şekilde yani. Bunlar beşli beşli 30 esmadır. Her birini bir tesbih okuyabiliriz. Yani her beşliği bir tesbih okuyabiliriz. Veyahut da her beşliği bir 33'lü okuyabiliriz. Ondan sonra bu okuma bittikten sonra diyelim ki bu esmaların içerisinden kendinize bir esma seçip o esmayı devamlı o esmayı ama bir esma seçecek ve o esmayı devamlı okuyacak. Bunda bir beis yok. Bu şekilde esmamızı okuyabilirler. Koruyucu esmalarımızı. Ve yine